Bu evin tek bebeği benim lan.
Gökhan bir rahat dur oğlum artık ya.
Konuşma lan.
Gökhan, baban gelecek birazdan. Baban gelince söyleyeceğim seni babana.
Ye? Anne babama söyleme ya.
Hak ettin sen artık. Ekrem bu çocuk artık beni çileden çıkarıyor. Bütün gün yaramazlık yaptı. Artık şu çocuğuna bir şey söyle. Oğlum daha işten geleli iki dakika oldu bismillah be. Zaten işte pestilim çıkıyor. Ben her gün bunları duymak zorunda mıyım lan?
Baba özür dilerim, ben bir daha yapmayacağım.
Sıkıyorsa yap hadi bundan sonra. Bana bir tane ip getirsene.
Baba elimi yerden bağladın.
Bu soruyu bir kendine sor oğlum bakayım, neden bağladım elini?
Baba tamam yapmayacağım bir daha, gerçekten elim çok acıyor, ne oldu çöz.
Sen sabaha kadar dur böyle, başka türlü akıllanmayacaksın Gökhan.
Baba yapma, korkuyorum. Baba. Baba elimi oynatamıyorum baba. Baba.
Baba hoş geldin. Bugün hiç yaramazlık yapmadım. Anneme de sorabilirsin. Baba bugün elimi geri verir misin?
Küçüğüm daha çok küçüğüm.